Güzel ülkemin güzel insanları merhabalar. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer mutlu yaşamak istiyorsanız, çocuklarınızın yurt dışına gitmesini istemiyorsanız, gençler vatanınızda mesleğinizi icra edip iyi şartlarda yaşamak istiyorsanız, iyi şartlarda yaşayıp, çalışıp para kazanmak istiyorsanız, iyi para kazanmak istiyorsanız, ülkenizin güzellikleriyle iç içe yaşamak ve burada büyüyüp ölmek istiyorsanız, sanatla iç içe yaşamak istiyorsanız, devletin kurumlarına hiçbir şüphe olmadan sizin hakkınızı koruyacağını düşünerek güvenmek istiyorsanız, emekliler, emekliliğinizde rahat etmek istiyorsanız, çalışanlar çalışırken tatile gitmenin, iyi beslenmenin, çocuğu iyi okutmanın ne kadar zor olduğunu düşünmek istemiyorsanız, kabuklarınızı kırmak, size biçilmiş olan dar elbiseyi yırtıp atıp artık bize yakışan da olduğu gibi Atatürk ilke ve ilkeleri ve yaşam tarzı, düşünce tarzında belirtildiği gibi çağdaş bir ülke olma yolunda ilerleyerek her şeyi güzel ve mutlu bir şekilde birlikte yapıp birlikte yaşamak istiyorsanız yöneticinizi iyi seçmek durumundasınız. Yöneticimizi iyi seçmemiz gerekiyor. Ben bu konuda adayım. Desteklerinizi bekliyorum. Erdal Karasu 2023 yılı Cumhurbaşkanı adayı. Sağlıcakla kalın.